Güncel katalogdan hepinize merhaba. Bim Market'in indirimli ürünlerini yüksek çözünürlüklü resimlerle hep birlikte bir inceleyelim. Videomuzun başında videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Dörtlü yuvarlak akasya çerezlikler 149 lira. Görseldeki üçlü zigon sehpalar 329 lira. Üçlü kare saklama kabı 29,50. Faraş ve sabunluk çeşitleri 10 lira. Gürültü engelleyici çamaşır makinesi stoperleri 69 lira. Manuel ipli rondo seti 99 lira. Parmak arası terlikler 89 lira. Altı kanatlı rüzgarlıklar 329 lira. Farklı renklerde elma şekilli çerezlikler 69 lira. Döküm narenciye limon sıkacağı 69 lira. Yelpaze şeklinde palmiye yapay çiçekler 169 lira. Görseldeki kupalar geliyor 119 lira. Görseldeki bulaşık fırçaları gelecek 55 lira. İkili standlı sıvı sabunluk 299 lira. Balkon çamaşır askıları 149 lira. Vantuzlu banyo kaydırmaz paspaslar 65 lira. Hazneli temizlik fırçası çok başlıklı set 99 lira. Ayaklı kek standı 249 lira. 37'ye 69 cm ölçülerinde vantuzlu kaydırmaz paspaslar 89 lira. Emeğimize ücretsiz bir şekilde destek olmak için videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Gerçek aynalı ahşap rakamlı dekoratif duvar saatleri 499 lira. Siyah metal banyo rafı 169 lira. LED'li gece lambaları 25 lira. Çocuk eşofman altları 69 lira. Çift kişilik nevresim seti 429 lira. Görseldeki şoklanmış başak 69 lira. Tencere, tava ve tepsi tutacakları 49 lira. Farklı renklerde ve bedenlerde eşofman altı 69 lira. Büyük boy hasır organizer çanta 145 lira. 5 raflı 10 gözlü dekoratif kitaplık 669 lira. Üçlü altın set doğal taş mermer sunumluk 269 lira. Beyaz renkte görseldeki orta sehpa 769 lira. Bir masa ve 2 adet katlanır kamp sandalyesinden oluşan set 699 lira. 650 milim hacimli 2 yıl garantili termoslar 599 lira. 300 cm boyun askılı otomatik terzi mezurası 49 lira. Görseldeki motor deniz yatakları 549 lira. Dijital masa saatleri 119 lira. 2 katlı gold etajer sunumluk 279 lira. 35'e 135 ölçülerinde keten görünümlü runnerlar 39 lira.
Paslanmaz çelik sarımsak eziciler 59 lira. Erkek terlikleri geliyor 69 lira. Kapitoneli yastıklar 119 lira. Salon, mutfak ve koridor halısı 99 lira. Ahşap 3 bölmeli dekoratif kutu 59 lira. Görseldeki düdüklü tencere seti 579 lira. Ahşap kapaklı üçlü saklama kabı 189 lira. Not ve resim tutucular 119 lira. Yaprak led ışık zinciri 79 lira. Cam kesme tablaları 89 lira. Saklama kabı üçlü antrasit renkte 27,50. İkili lüks peluş banyo paspas seti 295 lira. Cam ayaklı kare kek ve pasta sunumlukları 269 lira. Nemlendirici çocuk güneş kremleri 345 lira. Borosilikat cam kupalar 32,50. 2 litre hacimli motivasyon mataraları 119 lira. Kiwi'den kahve ve süt köpürtücüler 149 lira. Lavadan ızgara döküm tavalar 499 lira. 3 raflı metal kitaplık 469 lira. Çekmeceli banyo dolabı Atlantik cam beyaz renkte 1219 lira. Beyaz plastik şemsiye bidonu 199 lira. 250 milim hacimli çift cedarlı su bardakları 69 lira. Mikrofiber bulaşık altlıkları 19,50. Nautica'dan akıllı tartı 419 lira. Şeffaf Bluetooth speakerlar 5 watt gücünde 399 lira. Solar ısınan katlanır su depoları 169 lira. 115 cc hacimli altılı çay bardağı seti 27 lira. Metal kapaklı bölmeli deterjanlık 139 lira. İki bezli üçgen mop temizlik seti 189 lira. Onlu paketlerde kağıt, sufle ve muffin kabı 21,50. Emeğimize ücretsiz bir şekilde destek olmak için videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Bebek ve yetişkinler için banyo eldiveni 45 lira. Meşe retro komodin 339 lira. Kaşıklı baharatlık antrasit renkte 450 milim hacimli 9,90. Yaprak desenli terlik 59 lira. Küçük boy hurçlar geliyor 30'a 20 ve 20 ölçülerinde 25 lira. Lavdan üçlü kahve yanı su bardakları 29,50. İki katlı akasya kurabiyelik 249 lira. 50'li paketlerde körüklü pipetler 25 lira. Paslanmaz çelikten altılı gold uzun tatlı kaşığı 169 lira. Fonksiyonel kamp sandalyeleri 1779 lira.
750 milim hacimli ikili standlı yağdanlıklar geliyor 189 lira. Beyaz kitaplıklar geliyor 469 lira. İplik sökücü, ilik açıcı, iplik temizleme makası 8'li set 129 lira. 3 raflı beyaz kitaplık 569 lira. Tren saklama kabı üçlü set 22,50. Dörtlü paketlerde çok amaçlı yorgan, çarşaf, kılıf sabitleyici mantarlar 119 lira. 180'e 70 ölçülerinde siyah metal çerçeveli ayaklı boy aynası 1399 lira. Farklı renklerde tuvalet fırçaları 49 lira. Görseldeki tek fiyat ürünler 27,50. Görseldeki çocuk havuzları geliyor 599 lira. Kadın eşofman altları geliyor 89 lira. El dokuma üçlü set hasır sepet takımı 200 lira. Sütyen yıkama topları 21,50. 6 adet büyük boy antrasit bazaltı hurç 249 lira. Akrilik banyo takımı dörtlü set şeklinde 129 lira. Jüt deri saplı kapaklı kutular 145 lira. Yatağı saran çift kişilik sıvı geçirmez yatak alezleri 59 lira. Görseldeki ütü masası 499 lira. Kapaklı benekli kaseler geliyor 3000 milim hacimli 29 lira. Desenli kırmızı sos şişesi 9,90. Görseldeki siyah metal ürün çeşitleri 57,50. 24 santimetrelik kaşıklıklar 149 lira. 160 cc hacimli cam yağlık sirkelikler 39,90. 80'e 150 ölçülerinde kilimler geliyor bej renkte 99 lira. 3 çekmeceli kutular organizerler geliyor 40 lira. Kum saat şeklinde turşuluk ve zeytinlikler 29,50. İkili süngerlik hazneli mutfak sıvı sabunlukları 79 lira. Kadın sporcu tayt büstiyer takım 249 lira. 5 raflı kitaplık 569 lira. Lavdan renkli katlı sunumluklar pembe renkte 59 lira. 5 raflı dekoratif kitaplık 719 lira. Atlantik cam desenli iki kapaklı duvara monte TV ünitesi 729 lira. 345 milim hacimli paslanmaz çelik bardaklar 179 lira. Pro seramik kamp ocakları geliyor portatif ocak 899 lira. Görseldeki trend terlik 109 lira. %100 pamuklu hambes kadın pantolonlar 169 lira. 300 milim hacimli cam limon sıkacakları 29 lira. 5 parça servis seti 298 lira. Intex hacı yatmazlar geliyor 229 lira.
Güçlü yapışkan kancalar 29 lira. Grand kaşıklıklar 179 lira. Erkek eşofman altları 89 lira. 2 yıl garantili nostaljik radyo 349 lira. Ahşap oval çerezlik sunumluklar 69 lira. 48 litre hacimli bambu kirli sepeti 269 lira. Altılı renkli saklama kabı seti 89 lira. Beşli kadın silipler 119 lira. Dekoratif vazolu yapay çiçek 39 lira. İkili popcorn kovası 79 lira. 7 parçadan oluşan çerezlik seti 185 lira. Mop yedek paspas ucu çeşitleri 19.50. Görseldeki gırgırlar gelecek beyaz ve gri renkte 39 lira. Çift katlı porselen baharatlık takımı 179 lira. Altılı renkli çocuk askı seti 25 lira. Görseldeki orta sehpalar 790 lira. Dekoratif sonbahar yapraklı ledli yapay sarmaşık 69 lira. Isıya dayanıklı yanmaz yapışmaz silikon spatula seti 6 parçadan oluşan set 159 lira. Unisex eşofman altları 89 lira. Mini file çantalı makyaj fırça seti 4 parçadan oluşan set 119 lira. Farklı renk ve desenlerde deniz şortları 159 lira. Emeğimize ücretsiz bir şekilde destek olmak için videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın.